Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Lodine üç yüz miligram tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Lodine etkin madde olarak etodolak içeren film kaplı tablettir. Lodine iltihaplı karakterize durumların tedavisinde kullanılan ilaç grubundandır. Lodine, osteoartrit, romatoid artrit, ankilozan spondilit ve akut gut artritinin belirti ve bulgularının tedavisiyle akut kas iskelet sistemi ağrıları, ameliyat sonrası ağrı, ağrılı adet görme gibi kısa ve uzun dönem ağrı tedavisinde endikedir. Lodine tableti kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Lodine'i şu durumlarda kullanmayınız. Eğer Lodine'in herhangi bir bileşenine alerjiniz varsa, aspirin veya Lodine'in dahil olduğu ilaç grubundan herhangi bir ilaca karşı şiddetli alerjik reaksiyon yaşadıysanız, kalp sorunları yaşıyorsanız, kalp yetmezliği şikayetiniz varsa veya uzun süredir Lodine alıyorsanız risk daha yüksek olabilir. Son zamanlarda bypass kalp ameliyatı geçirdiyseniz veya yakında geçirecekseniz, hamileliğinizin son üç ayındaysanız, mide ülseriniz varsa ya da geçmişte mide ülseri geçirmiş iseniz, Lodine'i şu durumlarda dikkatli kullanınız. Şu hastalıklardan herhangi birinden şikayetçiyseniz doktorunuza söyleyiniz. Sindirim sisteminde kanama, ülserasyon veya delinme şikayetleri olduğundan ilacı kullanımını kesiniz. Eğer hamileyseniz veya hamile kalmayı planlıyorsanız veya emziriyorsanız, herhangi bir reçeteli veya reçetesiz ilaç, bitkisel ürün veya diyet tamamlayıcı veya idrar söktürücü başka ilaç alıyorsanız, ilaçlara, besinlere veya diğer maddelere karşı alerjiniz varsa, böbrek veya karaciğer hastalığı, şeker hastalığı veya mide veya bağırsak sorunları geçmişiniz varsa, şişkinlik veya sıvı birikimi, burun ve yanaklardaki deri hastalığı, astım, burun içinde alerjiden oluşan şişlik veya ağızda iltihaplanma varsa, yüksek tansiyon, kan rahatsızlıkları, kanama veya pıhtılaşma sorunları, kalp sorunları veya kalp damar hastalığı yaşıyorsanız veya bu hastalıklardan herhangi birinin riskini taşıyorsanız, sağlığınız bozuksa, su kaybı veya düşük sıvı hacmi veya düşük kan sodyum düzeyiniz varsa, alkol alıyorsanız veya alkol suistimal geçmişiniz varsa, astım veya solunma güçlüğü gibi sorunlarınız varsa dikkatli kullanınız. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Lodine tabletin yiyecek ve içecek ile kullanılması, Lodine'i alkol ile birlikte almayınız. Mide hasarı riskini artırabilir. Lodine'i aç veya tok karnına kullanabilirsiniz. Lodine tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Lodine'in içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Yaygın yan etkisi şiddetli baş ağrısı veya baş dönmesi, depresyon, krizler, konuşma değişiklikleri, bulanık görme, kulaklarda çınlama, mide rahatsızlığı, mide yanması, şiddetli veya uzun süreli karın ağrısı veya mide bulantısı, ishal, gaz, kabızlık, şiddetli kusma, kanlı veya siyah dışkı, yorgunluk, bazı alerjik belirtiler, ağrılı idrar, sık idrar, ateş ve üşüme. Yaygın olmayan yan etkisi kansızlık, dolaşım kanındaki kan hücrelerinin sayısında azalma, eller, bacaklar veya ayakların şişmesi, koyu renkte idrar, kan şekerinin yükselmesi, ani veya açıklanamayan kilo alımı, tat almada bozukluk, uykusuzluk, bayılma, akıl karışıklığı, kol veya bacaklarda uyuşukluk, Işığa hassasiyet, gözde kızarıklık, sulanma, batma, sağırlık, kan basıncının yükselmesi, kalbin yeterli kan pompalayamaması, yüzde kızarıklık, çarpıntı, düzensiz kalp atışı, damar iltihabı, kalp krizi, inme, nefes darlığı, zatüre, burun akıntısı, boğaz iltihabı, susama, ağız kuruluğu, ağızda yara, iştahsızlık, geğirme, yemek borusu, on iki parmak veya kalın bağırsak iltihabı, mide ve on iki parmak bağırsağında yara, kahve telvisi gibi kusma, pankreas iltihabı, karaciğer enzimlerinde yükselme, derinin veya gözlerin sararması, terleme, kırmızı şişmiş, kabarık veya soyulmuş deri, saç kaybı, kanlı idrar, idrar miktarında değişiklik, böbrek yetmezliği veya toksitite belirtisi olarak yüksek kan basıncı, bunların hepsi ciddi yan etkilerdir. Acil tıbbi müdahale gerekebilir. Ciddi yan etkiler seyrek görülür. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Lodine tablet nasıl kullanılır? Tavsiye edilen dozdan daha fazla almayın veya doktorunuzun tavsiyesinden daha uzun kullanmayın. Uygulama yolu ve metodu ise Lodine tamamen dolu bir bardak su ile birlikte ağızdan alınır. Doktorunuzun talimatlarına uygun şekilde alınız. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı Lodine on sekiz yaşından küçük çocuklarda kullanılmamalıdır. Bu çocuklarda güvenlik ve etkinliği doğrulanmamıştır. Yaşlılarda kullanımı Lodine yaşlı hastalarda dikkatlice kullanılmalıdır. Mide kanaması veya böbrek sorunlarına karşı daha duyarlı olunabilir. Lodine'in saklanması. Lodine'i çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. yirmi beş derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.